Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için güzel bir model paylaşacağım. Umarım modelimi beğenirsiniz. Pembe ve turkuaz mavisi rengi kullanacağım. Pembe üç yüz on üç numara, turkuaz üç yüz yetmiş üç numara, yeşil ipim de iki numara. Markası Altın Başak arkadaşlar iplerimin. Hemen örneğimi yapmaya başlıyorum. İlk olarak yazmamızın kenarına ikişer zincir çekerek bu şekilde tığlıyoruz. Daha sonra yeşil ipimi alıyorum. Evet arkadaşlar, modelimiz bu şekilde görmüş olduğunuz gibi. Sizlere de ilk defa yapıyor gibi anlatıyorum. Tığ battı yuvasına sık iğne ile ipimi tutturuyorum. Hemen bir tane örümcek oluşturdum. Bir defa doladım, bir tığ battı atlıyorum. İkinci tığ battı yuvasına trabzan oluşturdum. Bir, ikinci trabzanı, üçüncü trabzanı tığ battının üzerine yapıyorum. dört de beşi de yanındaki tığ battı yuvasına. Bu şekilde trabzanlar oluşturdum ve bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çekiyorum. Örneğimi ters çevirdim. İlk yaptığım trabzanın tepesine sık iğne ile birleştirdim. Bir tane zincir çekip doğru tarafı çeviriyorum. Hatta iki tane bir defa doladım. iki, iki şeklinde trabzan oluşturdum. dört zincir bir defa doluyorum. iki, iki şeklinde yan yana iki tane trabzan oluşturdum. iki, üç, dört zincir bir defa doladım. Yine trabzan oluşturuyorum. dört zincir, bir, iki. Bu şekilde trabzanlar oluşturduk. bir, iki, üç, dört tane yuva oluşturdum arkadaşlar. En sonda iki tane zincir çekiyorum ve birleştirdim. Bir tane de sık iğne oluşturuyorum. Ve yine örümcek oluşturdum. Bir tane atlıyorum ikinci tığ battı yuvasına. Sık iğne ile sabitledim. bir, iki zincir bir defa doladım. iki, iki şeklinde trabzan oluşturdum. Ve bir, iki, üç, dört, beş zincir birleştirdim. Tekrar iki zincir çekiyorum. Birleştirdim. Yine iki zincir bir defa doluyorum ve trabzan oluşturdum.
beş zincir birleştirdim. iki zincir hemen yanındaki tığ battı yuvasına birleştiriyorum. Bu şekilde iki çiçek arası ne kadar aralık bırakmak istiyorsak çimen oluşturuyoruz arkadaşlar. beş zincir birleştirdim. iki zincir ve birleştiriyorum. Çimenimizi de bu şekilde yazmamızın kenarına bir tur bu şekilde yapıyoruz. Şimdi hemen çiçeğini oluşturalım. İpimi alıyorum. Bir tane zincir çekerek düğümledim. Ve buradaki zincir yuvasına sık iğne ile sabitledim. İki defa doluyorum ve buradaki zincirin üzerine ikişer ikişer ilmeklerimi bırakarak trabzan oluşturdum. bir, iki, üç ve dört. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum. Örneğimi ters çevirdim. İlk yaptığım trabzanın tepesine sık iğne ile birleştirdim. bir, iki, üç tane zincir çekip doğru tarafı çeviriyorum. Bir defa doladım. Önce bir, sonra iki, sonra iki şeklinde üç zincir boyunda trabzan oluşturdum. Ve bir, iki, üç, dört, beş zincir. Hemen trabzanın arkasından sık iğne ile tutturdum. Tekrar üç zincir ve birleştirdim. Yine bir, iki, üç zincir. Bir defa doladım. Önce bir, sonra iki, sonra iki şeklinde trabzan oluşturdum. beş zincir birleştirdim. üç zincir ve birleştirdim. Bir defa doladım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. üç zincir ve birleştirdim. dört tane bu şekilde yaprak oluşturuyorum arkadaşlar. beş zincir birleştirdim. bir, iki, üç.
Ve bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. İki defa doladım ve buradaki zincir yuvasına geçiyorum. İkişer ikişer ilmeklerimi bırakarak trabzan oluşturdum. bir, iki, üç ve dört. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum. Örneğimi ters çevirdim. Hemen ilk yaptığım trabzanın tepesine birleştiriyorum. Ve bir, iki, üç zincir. Ve doğru tarafı çeviriyorum. Bir defa doladım. Önce bir, sonra iki, sonra iki şeklinde trabzan oluşturdum. beş zincir birleştirdim. Tekrar üç zincir birleştirdim. bir, iki, üç, dört, beş zincir, üç zincir birleştirdim. Tekrar üç zincir ve birleştirdim. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. İki defa doladım ve trabzan oluşturuyorum. bir, iki, üç ve dört. beş zincir ters çevirdim ve birleştirdim. bir, iki, üç zincir. Bir defa doladım. Önce bir, sonraki, sonraki şeklinde trabzan oluşturdum. beş zincir ve birleştirdim.
Her boş, her zincirin üzerine dört tane yaprak oluşturuyoruz arkadaşlar. Ve birleştirdim. Yine üç zincir çekiyorum. Ve üç zincir boyunda trabzan oluşturdum. Ve bir, iki, üç, dört, beş zincir. Trabzanın arkasından sık iğneyle tutturdum. üç zincir ve birleştirdim. Burada bir tane de zincir çekiyorum. Hemen çimenin tepesindeki zincir yuvasına sık iğne ile sabitledim. Yine bir tane zincir çekip ipimi kesiyorum. Modelimizi oluşturduk arkadaşlar. Ben hemen iplerimi temizleyip en son haliyle de sizlere göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi modelimizi bu şekilde yaptık. Gayet de güzel bir model oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videomu beğenip yorum yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Kanalıma da abone değilseniz videonun alt kısmında abone ol yazısını tıklayarak ücretsiz abone olabilirsiniz. Burada şu şekilde birleştirme yaptıydım arkadaşlar. Bu şekilde güzel olmadı. Bu şekilde daha güzel ve daha muntazam olduğu için bu şekilde birleştirme yaptım. Onu da sizlere söylemek istedim. Ayrıca bu yaptığım oya örneklerin fotoğraflarını oya nokta bim Instagram hesabımda paylaşıyorum. Oradan da takip edebilirsiniz. Ütülendiğinde kalıp gibi bir model arkadaşlar. Asla bozulma da olmayacaktır. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Herkese iyi günler diliyorum.